Merhaba sevgili anne babalar. Bugün sizlere on dokuzuncu gebelik haftasından bahsedeceğim. on dokuzuncu haftada bebeğinizin böbreği idrar üretiyor ve bunu yaparak amniyon sıvısını oluşturuyor. Kasları gelişmiştir ve elini kolunu oynatabiliyor. Boyu on beş santim olmuştur. Kilosu iki yüz otuz iki yüz elli gram ağırlığındadır. Bu haftalarda bebeğinizin hareketlerini hissedebilirsiniz. Annelerde ise rahim büyüdüğü için kalp daha fazla kan pompalıyor. Tansiyon düşebilir. Bu yüzden yeme içmeye dikkat etmelisiniz. Diş eti kanaması artabilir, mide yanmaları artar, kabızlık artar. Bunları doktorunuza bildirin. Memeler büyür, daha da rengi belirginleşir, kahverengi hale gelmeye başlar. Anneler sık sık bel ağrısı yaşar bu haftalarda. Bu yüzden egzersiz ve yürüyüşlerinizi aksatmamalısınız. Yeme içmenize dikkat edin, üç yüz beş yüz gram fazlasını almamalısınız. Bu hafta sizlere anlatacaklarım bu kadar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.